Selamlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videonun konusu Gitleaks. Gitleaks nedir? Gitleaks bir secret scanner. Yani Git reponuzda bulunan eski commitlerinizde yer alan hassas verileri tespit etmeye yarayan bir sast aracı. SAST'ın ne olduğunu bilmiyorsanız da kısaca Static Application Security Testing olarak geçiyor. Bir yaklaşım, bir metodoloji. Ayrıntısını internetten araştırabilirsiniz. Eğer şimdi hazırsanız, çayınızı ya da kahvenizi aldıysanız, bir de beğen butonuna çekip abone olduysanız, hadi şimdi gelin birlikte Gitleaks'i kurup basit bir kullanımını birlikte inceleyelim. Evet, şu an proje önümde açık. U R L adresi şurada zaten görüyorsunuz. Açıklamaya da ekleyeceğim. Gitleaks'in reposuna gittim. Şöyle repoyu size baştan aşağı göstereyim. bin dört yüz fork'u ve on yedi bin küsür, on yedi buçuk bin küsür, on yedi bin beş yüz yıldızı var. Çok güzel ve kullanışlı bir proje. Yani bunu yapan ücretli ürünler de var. Bu open source bir versiyonu. Action oluşturabiliyorsunuz. Commit öncesi çalışan, pull request öncesi çalışan action'lar oluşturabiliyorsunuz. Action nedir? GitHub'a bir istek geldiği zaman, mesela bir commit, bir push, bir pull request, bir istek geldiği zaman devreye girer action'lar ya da manuel olarak da action'ı devreye sokabilirsiniz. Son derece kullanışlı olup reponun güvenliğini sağlamak için oluşturulmuştur esasen. Onun dışında farklı amaçlarla da kullanılabilir. Örneğin bir action sayesinde build alabilirsiniz. Böyle farklı amaçlarla kullanılır ve workflow oluşturmak için kullanılır. Çok ayrıntıya girmeyeceğim burada çünkü konumuz değil, çok konsept dışı. Ayrı bir videoda onu zaten değiniriz. Şimdi Gitleaks'in örnek kullanımını burada görüyoruz. Dir varmış, git varmış, version, std, completion gibi farklı komutları varmış. Biz direkt git üzerinden bugün işlem yapıyor olacağız. Aşağıda da flagleri var. Ayrıntı olarak incelemek isterseniz buraya gelip inceleyebilirsiniz. Örnek bir kullanımı var zaten burada. Kendi web sitesine gittim. gitleaks nokta i o. Burada bir nerede? Şurada bulabilirsem inşallah. GIF var şurada aynen. Bu GIF'i açtığımızda bize kullanımı gösteriyor. Şu an hardcoded password'u yapıştırdık işte dosyaya ve bunu commitliyor. Commitledi. Pushladı şu an commit'in uzağa repoya. Repoya pushladıktan sonra otomatik olarak arkadaki action devreye girdi ve buradaki secret'i bakın tespit etti. Hatta satırını bile gösteriyor. Böylelikle reponun sahibi bu konuda bilgi sahibi olmuş oldu. Aynı zamanda pull request açarken de burada secret'leri yakalayabildiğini bize gösteriyor. Yine bize hangi satırdan nerede olduğunu gösterebiliyor. Bu yüzden son derece kullanışlı ve open source olarak yazdığımız koddaki organizasyonlarımızdaki güvenliği artırmayı sağlayan yollardan bir tanesi. Şimdi ben de bu projeyi kendi şurada gördüğünüz repomda test edeceğim. İlk olarak birkaç kurulum işlemimiz bulunuyor. Adım adım bunları yapalım gelin. Kolay bir şekilde kurabilmek için Windows'ta paket yöneticisi olarak kullanılan Chocolatey var. Choco olarak komut satırından çağırıyoruz. Şu gördüğünüz U R L'e gelip açıklamayı yine bu U R L'e koyacağım. Şuradaki PowerShell scriptini şuradan kopyalayıp sonrasında PowerShell'i de yönetici olarak çalıştırıp burada verdiğiniz zaman arkada otomatik olarak Choco'yu kuracak. Choco'yu kurduktan sonra da şöyle choco boşluk tire v deyip versiyonu kontrol edebilirsiniz. Kurduktan sonra da yeni bir PowerShell açın. PowerShell'i yönetici olarak açmanız gerekiyor. Choco boşluk install golang deyip bu projenin çalıştığı dili Golang'i kurmamız gerekiyor. Golang'i de kurduktan sonra Bir sonraki adımımız make komutu. Make komutu G N U'da kullanılan ve yazdığımız projeyi derleyip bize exe dosyasını veya Linux tarafında elf dosyasını üreten bir komut aslında. Bunu kullanacağız. Bunu kullanabilmek için de choco install make deyip aynı Golang'i kurduğumuz gibi make'i de kuracağız. Artık ihtiyacımız olan her şey hazır. Şimdi gelin birlikte build alıp aracımızı oluşturalım. Şu an gördüğünüz gibi repo önümde açık. Ben bu repoyu şuradan çektim. İçerisinde Git dosyam falan var. Sonrasında bir üst dizine çıkacağım. Buraya bir gitleaks indirelim. Şuradan U R L'ini kopyalayacağım. Sonra buraya geleceğim. Tabii başına git clone eklememiz lazım. Siz bunu göremiyor olabilirsiniz. Birazcık büyütelim şöyle. Git clone dedik. Tamam. Klonladık. Klonladıktan sonra da C D gitleaks içine girdik. Gitleaks dedim. Burada hatta şuradan da gidelim gelin. Makefile diye bir dosya var. Ben bu videoyu çekmeden önce tabii ki hazırlık yaptım ki video uzun sürmesin, canınızı sıkmasın diye. Makefile içerisinde şöyle bir alanımız var bakın. Go build aldığımız Go programlama dilini kullanaraktan bize bir exe üreteceğiz. Şu gördüğünüz parametre bize nereden geliyor? Şu yukarıdan geliyor. Versiyonlamak için kullanılıyor. Biz burada versiyonlama işlemini düzgün yapamıyoruz Windows'ta çalıştığımız için. Bu make komutu daha çok Linux sistemlerde kullanmak için tasarlanmış. O yüzden şu kısmı silmeniz gerekiyor. Eğer silmezseniz hata alıyorsunuz. Bilginiz olsun. Ya da direkt Linux'ta bam bam çalışabilirsiniz. Make tarafında da brew komutuyla zaten direkt brew install deyip, neredeydi o? Şurada olması lazım. Brew install deyip basit bir şekilde kurabiliyorsunuz ama Windows böyle open source projelerde genelde uğraştırıyor. Uğraşmayı seviyorsanız siz de benim gibi çok yormuyor. Şimdi geldim buraya. Bir diyeyim mesela, gördüğünüz gibi listeledim hepsini. Şurada makefile'in içerisinde gerekli değişikliği yaptım. O yüzden make build diyeceğim. Make build dedikten sonra gelip şu makefile'i kullanaraktan ne yapacak? Go mod tidy diyecek. İhtiyacı olan şeyleri çekecek. Daha sonrasında go build ile otomatik olarak bizim projemizi build edecek. Ediyor zaten. O etti. Tamam, süper. Hatta bakın burada bir exe dosyası oluşturmuş olması lazım. Oluşturdu. Bunu şuradan da görüntüleyebiliriz. Şu gördüğünüz exe dosyası. Biz bunu kullanacağız. Hatta gelin çağıralım. Gitleaks v diyelim. Geldi gördüğünüz gibi. Ama bir üst dizine çıkarsam mesela gitleaks v desem gelmez. Neden? Çünkü bu exe dosyası, bir üst dizine çıkalım burada da. Şu gördüğünüz gitleaks klasörün içerisinde. Ben bunu her yerden ulaşamıyorum. Her yerden ulaşabilmek için ne yapacağım? Windows'un ortam değişkenlerini ekleyeceğim. Geldim şuraya. İngilizce bendeki, o yüzden unuttum. Environment diyeceğim. Sizde ortam değişkenleri olarak gelir. Şuradan ortam değişkenlerini açacağım. Direkt sisteme ekleyeceğim ki diğer kullanıcılarım da erişebilsin. Arkaya gelelim geri. Bununla işimiz yok şu an. Buraya geldik. Şurayı kopyaladık. Neden? Çünkü gitleaks exe burada. Sonra edit dedim şuradan. New dedim. Bunu yapıştırdım. OK dedim. OK, OK, OK. Şimdi bu C M D'yi de kapatmam gerekiyor ki yeni ortam değişkenini alsın. Bu C M D almayacak yoksa. C M D'yi tekrar açıyorum. Birazcık büyüteyim tekrardan. Gitleaks v diyeyim. Geldi. Tamam. Şu an gitleaks'i her yerden çağırabiliyorum. Şimdi gelin birlikte benim projeyi tarayalım.
Geldim projemin içerisine. Bakın burada bir nokta git dosyası var. Bunu git clone boşluk şu U R L deyip çağırmıştım. Çağırdığım için içerisindeki zafiyetler varsa Gitleaks'e şu an tespit edebileceğim. Path'imi açayım. Burada C M D'yi açacağım. C M D'yi doğrudan burada açmak için isterseniz şöyle C M D yazıp sonra C D şuradaki U R L deyip change directory ile şöyle C D buraya gelebilirsiniz ya da size bir taktik göstereyim bilmeyenler için, eminim bilmeyen vardır. Şuraya gelip C M D yazarsanız C M D tak diye burada açılır. Bakın açıldı. Büyütelim tekrardan. Tamam. Şimdi gitleaks help'ine bir bakalım. Burada zaten farklı alternatif kullanımları bize söylüyor. Biz git taraması yapacağız. Git reposunu taramasını isteyeceğiz. Buradaki commitleri falan tarayacak bizim için. Tamam. Bir ekranımı temizleyeyim. Gitleaks boşluk git. Sonra nokta deyip bu dizini belirtiyorum. Yani şu dizinin içerisini, bu dizinin içerisindeki GitHub reposunu taramasını istiyorum. Yani şu nokta git'i üzerinde bir tarama yapacak. Boşluk tire v dediğimde de verbose deyip çıktı ekrana basacak. Başladım. Yapıştırdım. Ve burada bir zafiyet tespit etti. Bakın finding bir base altmış dört secret varmış. Secret yakaladı bize. Bu secret nereden geliyormuş? Şurada commit I D'si yazıyor. otuz dokuz kırk dört ile başlıyor. Bunu direkt GitHub üzerinden kontrol edebilirim. Şurada yirmi commit'e tıklasam, burada da otuz dokuz kırk dört diye aratsam bu secret'in nerede eklendiğini secret edit adında bir commit'im varmış. Yani commit mesajı olarak secret edit yazmışım. Harbiden burada secret eklemişim. İşte Gitleaks de bunu tespit etti. Herhangi bir saldırgan da bizim GitHub repomuza erişip içerisinde gezerek bu secret'i yakalayabilirdi. Bu secret'in burada olmaması lazım. Bu commit'in silinmesi gerekiyor. Silinmezse commit'ler içerisinde gezen bir saldırgan bu veriye ulaşacak. İşte Gitleaks'in yaptığı da tam olarak bu tarz hassas verileri tespit edebilmek. Bunun için rule'lar, bunun için çeşitli rule'lar kullanıyor. Hatta siz de kendi rule'unuzu oluşturabiliyorsunuz. Aşağıdan size göstereyim onu hemen. Şurada aynen bakın. Burada bir rule'u nasıl tanımlayacağınızı gösteriyor. Regex oluşturabiliyorsunuz. Path verebiliyorsunuz. Regex path'i tagleyebiliyorsunuz. Entropi falan ayarlayabiliyorsunuz. Anahtar kelime ayarlayabiliyorsunuz. Burayı inceleyebilirsiniz. Kendinize buradaki rule'lar ekleme yapıp Gitleaks'in sizin özel scriptlerinizi yakalayabilmesini sağlayabiliyorsunuz. Bu yüzden son derece kullanışlı bir araç. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Böyle hoşuma giden farklı araçları buldukça sizlerle paylaşıyor olacağım. Eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda tekrardan görüşmek üzere.
Ama bunlara karşı yapılacak bir şey yok. Yani burası Türkiye, bazı şeylerden artık nefret ediyorum yani. Nefret ettirdiler. Ama artık bazı şeyler çok fazla ağrıma gitmeye başladı.
Şu anda da gözlerin de doluyor.
Yo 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 çünkü çok fazla gitti. Bazı şeyler çok fazla ilerledi. Artık sevmiyorum yani.